Heylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zirve Ötesi kutulu set ve Zirve Ötesi özel baskı kutularının açılımını ve incelemelerini yapacağız. Böylece sizler de kutulardan nelerin çıktığını görebileceksiniz. Aynı zamanda özel baskıları size gösterebilmiş olacağım. Ancak videoya geçmeden önce beni Instagram'dan ve diğer sosyal medya hesaplarından takip ederseniz çok sevinirim. Her yerde ismim Adora Yağmur olarak geçiyor. Bunun haricinde benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden ekstra indirim kodlarıyla beraber hepsine ulaşabilirsiniz diyorum ve izninizle şimdi videoya geçebiliriz. Önce hangisinden başlayalım? Fark etmişsinizdir. Ben özel seri için, özel baskı için bir tık daha hevesliyim. O yüzden bence önce oradan başlayabiliriz. Kutunun ve kapaklarımızın çizerinin ismi Pınar bu arada. Burada da 3. kitabın kapağının çizeri ve stickerlarımızın çizeri. Dolayısıyla da kutunun çizeri Yaşam. Bu Pınar'ın, bu Yaşam'ın emeği. Onu ekstra olarak belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada kamera birazcık parladığı için tam görmüyorsunuz ama burada Zirve Ötesi Üniversitesi'ni görüyorsunuz aslında. Yani birazcık Alfa'ya vibe'ı vermek istedim aslında. Gerçekten Pınar'a bunu söyledim bu arada. Alfa'ya gibi olsun dedim. O da bana kapakta Alfa'yı çizdi. Burada küçük farklı itemlerimiz de var. Böyle stickerımsı ama aslında sticker değil bunlar tabii de. Böyle minik minik tatlı şeylerimiz var, çizimlerimiz var. Kutunun üzerinde ben bir şey yazmasını istemedim. Yalnızca böyle Zirve Ötesi Üniversitesi gözüksün istedim. Böyle bir enerjisi olsun istedim. Daha sonrasında şurada bir ismimiz var. Burada Zirve Ötesi serisi diye yazıyor. Ve sonrasında şöyle şu şekilde kitabımızı açıyoruz. Kitabımızı değil, kutumuzu. Kutumuzun içerisinden şu şekilde 22 adet kaçırılmış bağlantılar kartı çıkıyor. Bu kaçırılmış bağlantılar kartlarının mantığını ben Külden Reverans videosunda açıkladım. Özgeciğim buraya orada açıkladığım klipleri ekler misin lütfen? Şimdi bu kaçırılmış bağlantılar ne? Kitabımızın içerisinde Güz'ün çalıştığı kafeden kafenin daha fazla müşteri çekmesi için fikir arıyorlar ve Güz de orada bu fikri ortaya atıyor. Diyor ki biz bir mantar pano kuralım. O mantar panoya insanlar gelip gidip kaçırılmış bağlantılarını yazsınlar. Bu kaçırılmış bağlantılar da metroda giderken birini gördünüz ve tam böyle sizin dikkatinizi çekecek, ilginizi çekecek türden birisi. Gidip onunla ilgili konuşsam mı, işte ne yapsam, ne etsem falan filan derken ne oluyor? Çocuk durakta iniyor, sizin daha fazla durağınız var. O çocukla aranızdaki etkileşim bir kaçırılmış bağlantı oluyor. Her yerde bir kaçırılmış bağlantınız vardır. Yolda yürürken, iş hayatınızda, okul hayatınızda, orada burada her yerde bir kaçırılmış bağlantınız vardır. Karakterler kitabın içerisinde düzenli olarak kendi kaçırılmış bağlantılarını yazıyor. Yani tanımadığımız insanlar. Ve ben bunu bir de fiziksel olarak kitaba koymak istedim. Hiçbir notta isim yazmıyor. Bu notları yazan herkese bu notların anonim kalacağına söz verdiğim için bunları açıklamayacağım. Eğer isterlerse not sahipleri kendileri açıklayacaklar. Bu notların arasında benim kendi özel hayatımdan arkadaşlarım var. Sizin tanıdığınız içerik üreticileri var. Bookstagramlar vesaire kitap sektörü içerisinden. Popüler yerli yazarlarımızdan var. Nerelerden? Belki hepsinden vardır. Bu şekilde arkadaşlardan, dostlardan, ailemden, sektörden 22 adet kartımız var. Bu kaçırılmış bağlantıların Bu şekilde hoş bir detayı var. Sonrasında tabii ki de sticker setlerimiz çıkıyor. Şu şekilde. Buzdan Kıvılcım için, Ateşten Tezahürat için ve Külden Reverans için. Böyle 3 tane aşırı detaylı, aşırı tatlı, çalışması çok keyifli sticker setlerimiz çıkıyor. Ben bunları laptopuma yapıştıracağım. Sabırsızlıkla o anı bekliyorum. Stickerlarımızı da bir kenara koyduktan sonra şu şekilde özel baskılarımız çıkıyor. Bunları çıkardım ve bunu bir kenara baktıktan sonra bunlar özel baskılarımız. Bunları arkadaşlar ben çok sevdim. Yani üf, o kadar güzeller ki, o kadar güzeller ki. Yani detayları, böyle küçük işlemelerdeki detaylar. Şuna bakın, şunlara bir bakın. Şuradaki küçük detaylara bir bakın. Şu fonta bir bakın. Yani bakın, çok tatlı, çok güzel, çok beğendim, çok keyifliyim. İlk kitabımız şu şekilde kapağımız. Metinler tamamıyla aynı bu arada. Metinlerde hiçbir değişim yok. Yalnızca şu kısmı farklı. Onun haricinde içeriği tamamen aynı arkadaşlar. İçiniz rahat olabilir. Rahatlıkla alabilirsiniz. Bunun haricinde normal seriden farklı olarak ayraçları değiştirdik. Ayraçlarda line art kullandık. Pınar bunları çok severek çizdiğini söyledi ve burada kullanılan alıntılarımız da birazcık daha farklı. Şu şekilde. Şimdi bu özel baskıda benim asıl amacım şuydu. Diğer kapakları alamayan bir sürü okurum vardı. Bunun iki sebebi vardı. Birincisi, aileler birazcık daha kısıtlayıcı olduğu için kapakta iki tane çift, yani iki kişi ve bir çift gördükleri için farklı şeyler düşünüp uygunsuz olduğunu düşünüp almıyormuş. İkinci şikayet de birazcık daha yetişkin okurlarımdan geldi. Onlar da dediler ki bu kapaklar birazcık çocuksu duruyor, birazcık böyle küçükler içinmiş gibi duruyor ama biz bu kitapları okumak istiyoruz. Bu nedenle hani ne yapacaklarını da bilemiyorlardı, okumak istiyorlardı, almak istiyorlardı ama kapaklardan dolayı alamıyorlardı. Ben de dedim ki tamam, yani birazcık daha yetişkinlerin alabileceği ya da aileleri birazcık daha kısıtlayıcı olan okurların alabileceği baskılar olsun dedim ve daha sonrasında da benim zaten yurt dışı piyasasını biraz daha yakından takip ettiğimi biliyorsunuzdur. Seviyorum böyle yeni çıkan edisyonları, yeni çıkan baskıları, işte yan baskıları, onları bunları şunları görmek. Bu nedenle Fairy Loot'un çizimleri böyle tarzı çok hoşuma gittiği için o tarz bir çalışma yapmak istedim. Bu kitaplar bu şekilde çıktı ve bu kitapları çıkarırken de şey diye düşünüyorum. Birazcık daha yetişkinsel bir şey olsun diye düşündüm. Bu nedenle ayraçlarımız biraz daha böyle karakterlerin birbirine yakın olduğu, alıntılarımız da birazcık daha romantik alıntılar mesela. Bir tık daha yetişkinlere yönelik olabilir diye düşündüğümüzden özel baskı sete poster koymadık. Bir de yan baskı yaptık. Aslında yan baskılar da çizimli olacaktı. Yan baskıların da çok güzel bir tasarımı vardı ama o tasarım tutmadı maalesef. Matbaadan çıkaramadık o tasarımı. O yüzden düz renk olması gerekti. Bu da ikinci kitabımız. İkinci kitabımızın kapağı. Çok tatlı bence bunlar arkadaşlar. Bunları çalışması o kadar keyifliydi ki anlatamam size. Şurayı şöyle yapalım, burayı böyle yapalım diye böyle konuşuyoruz falan ve gerçekten her şey o kadar içime sindi ki. Şöyle alıntımız var. Aşk yaşıyorum ya, aşk yaşıyorum. Çok saçma bu kadar aşık olmam ama gerçekten aşk yaşıyorum. Bu da üçüncü kitabımızın özel baskısı. Şöyle yan baskısı var.
Artı olarak bir de bu kitaplarda ben kendi biyografimi değiştirdim. En arkada farklı bir biyografi var. Ve açıkçası bu biyografi birazcık daha hoşuma gitti. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Bana yazmayı lütfen unutmayın. Ama bence buradaki biyografi daha samimi oldu. Diğerinde birazcık daha resmi tutmaya çalışmıştım. Sonrasında dedim ki ya yani niye resmi tutmaya çalışayım ki, samimi olsun diye düşündüm. Bu sebeple bu şekilde, bu da ayrıcımız. Özel baskılarımız çıktı. Yani buradan çıkaracağımız şey özel baskılarımız. Şöyle bir kutulu setle beraber alıyorsunuz. İçinden şu 3 tane kitabımız çıkıyor. Sonrasında 3 tane sticker'ımız çıkıyor. Ve 22 adet kaçırılmış bağlantılar kartımız çıkıyor. Kutulu olarak almak istemezseniz de bu kitapları teker teker de temin edebilirsiniz bu arada. Özel baskı kutulu setimiz bu şekilde. Metinlerde dediğim gibi hiçbir değişiklik yok. Ek sahne, özel bölüm vesaire hiçbir şey yok. Özel baskı kutulu setimiz böyleydi. Bu şekildeydi. Bir de normal baskı kutulu setimiz var. Onda da stickerler için olan çizimleri kullandık. Bu da mavi renkli oldu. Bence çok tatlı oldu. Bunu da böyle açtığımızda İçerik tamamen aynı arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle içinden 3 tane sticker kağıdımız çıkıyor. 22 adet kaçırılmış bağlantılar kartımız çıkıyor. Ve şöyle 3 adet de kitabımız çıkıyor. Bu kitapları zaten biliyorsunuz. Artık 3. bir kitabımız var. Külden Reverans ve serimiz bu şekilde tamamlandı. Kutulu setlerimiz bu şekilde. Kitaplar hakkında düşüncelerinizi her zamanki gibi çok merak ediyorum arkadaşlar. Eğer seriye yeni başlamayı falan düşünüyorsanız eğer daha da çok merak ediyorum. Yani bu seriyi hiç almadıysanız gerçekten şu anda aşırı meraklıyım neler düşüneceğiniz konusunda. Seriyi şu ana kadar alıp seriye bağlandıysanız da final hakkında ne düşüneceğinizi çok merak ediyorum. Yani gerçekten genel olarak aşırı derecede meraklı olduğumu söyleyebilirim sanırım. Dediğim gibi metinler aynı, kutudan çıkanlar aynı. Buzdan Kıvılcım çıkıyor, Ateşten Tezahürat çıkıyor, Külden Reverans çıkıyor, ayraçlar çıkıyor, sticker kağıtlarımız çıkıyor, bir de kaçırılmış bağlantılar çıkıyor. Bu nedenle ikisinden hangisi daha ilginizi çekiyorsa, hangisi sizin zevkinize, gözünüze daha fazla hitap ediyorsa onu tercih edebilirsiniz. Ve özel baskı setlerimiz de bu şekilde, bu şekilde. Çok mutluyum, çok mutluyum. İkisini de yemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten o kadar hevesli, o kadar mutluyum ki böyle imza da getirin, böyle bunları imzalayayım istiyorum. O kadar kafayı yedim artık. İstiyorum da istiyorum. Okuyun lütfen, okuyun, bana yazın sonra yorumlarınızı. Artı olarak dış görünüşleri hakkında da yazabilirsiniz. Gerçekten iki çizerin de çok fazla emeği var. İkisinin de çıkardığı işten çok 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 memnunum. Bu yüzden ikisini de buradan eğer izliyorlarsa çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Benimle çalıştığınız için de ayrıca çok teşekkür ederim diyorum ve böyleler, böyleler. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda lütfen yazın. Bunlar hakkında birazcık konuşalım deyip çok fazla videoyu uzatmıyorum. Külden Reverans'la ilgili merak ettikleriniz varsa ya da Külden Reverans'ın kendi kutulu setini merak ediyorsanız da Külden Reverans videosuna girebilirsiniz diyorum ve izninizle şimdi kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Her yerde ismim Adora Yağmur olarak geçiyor.
Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir videoyla sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de hem Zirve Ötesi serisi hem de Wisteria serisi sizler için bekliyor olacak. Aşağıda açıklama kutusunda tüm linklerimiz var. Aynı zamanda tüm kitaplarda geçerli ekstra indirim kodlarımız var. Lütfen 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 yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kitaplar hakkında düşüncelerinizi yazmayı da unutmayın. Sizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur muhtemelen ama tekrardan dillendiriyorum. Sizi kocaman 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 çok seviyorum. Bir sonraki videoda başka kitaplarla, umarım başka serilerle, başka kutulu setlerle ya da benden her ne istiyorsanız o konsepte görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum ve hoşçakalın.